Vladimir Putin dünyanın en zengin adamı mı? Dünya çapında bir sonraki olası askeri çatışma olan üçüncü Dünya Savaşı ile ilgili söylentiler devam ederken muhtemelen Vladimir Putin adını birkaç kez duymuşsunuzdur. Ama duymadıysanız etrafınıza bir bakın. Muhtemelen bir kayanın altında yaşıyorsunuzdur. Ama endişelenmeyin. İşte bu yüzden bu videoyla karşınızdayım. Size onun kim olduğunu ve neden herkesin onun muhtemelen dünyanın en zengin adamı olduğunu düşündüğünü anlatmak için. Vladimir Putin kimdir? Rusya'nın şu anki devlet başkanıdır ve on yedi yıldır bu görevi sürdürmektedir. Bu da onu en uzun süre görev yapan lider yapmaktadır. Birinci ve ikinci başkanlık dönemleri iki bin iki bin sekiz yılları arasında, üçüncü ve dördüncü dönemleri ise iki bin on ikiden günümüze kadar sürmüştür. bin dokuz yüz doksan dokuzda başbakandı ve ondan önce on beş yıl boyunca K G B'de dış istihbarat görevlisiydi. Evet, gerçek hayatta bir casus. Casusluktan başkanlığa. Oldukça etkileyici değil mi? Forbes'a göre dört kez dünyanın en güçlü adamı seçildi. Yıllık resmi gelir raporuna göre Kremlin yıllık yüz kırk bin dolar gelir olduğunu, iki eski Rus gaz, bir yirmi bir sedan, bir Lada Niva S U V, Saint Petersburg'da sekiz yüz metrekarelik bir daire ve Moskova'da altı yüz metrekarelik bir daireye sahip olduğunu söylüyor. Bu ortalama bir göz için çok mütevazı görünüyor. Ancak milyon ve milyar dolarlık lüks saatler, yatlar, malikaneler ve daha fazlası tamamen farklı bir hikaye anlatıyor. Putin'in serveti, net serveti gizemle örtülüdür. Bazıları kırk milyar doların üzerinde bir servete sahip olduğunu söylerken diğerleri yetmiş milyar dolar diyor. Ancak benim duyduğum en yüksek rakam iki yüz milyar dolar ve bu da onu dünyanın en zengin adamı yapıyor. Ancak kimse kesin olarak bilmiyor. Belki de bu adam bir casustu ve görev yaptığı yılların sayısına bakılırsa Rusya'nın istihbarat sırlarını saklamakta mükemmeldi. Eminim aynı mekaniği servetine de uygulamıştır. Bazıları Putin'in hükümetteki nüfuzunu kullanarak ailesini ve arkadaşlarını zengin ettiğini, onların da karşılığında kendisine nakit hediyeler ve şirketlerinde hisseler verdiğini söylüyor. Muhtemelen bir petrol şirketi olan Gazprom'un yüzde dört virgül beş hissesini ve bir doğal gaz şirketi olan Surgutneftegas'ın yüzde otuz yedi hissesini bu şekilde elde etti. Rus petrolünü ihraç eden milyar dolarlık bir ticaret şirketi olan Gunvor'un yüzde elli hissesine sahip olduğu söyleniyor. Bu şirketin ortaklarından biri de Putin'in yakın arkadaşlarından Gennady Timchenko. Rusya devlet başkanına doğrudan ulaşan herhangi bir belge olmamasına rağmen servetinin mal varlıklarında, offshore banka hesaplarında, yatırım planlarında saklandığı ve ailesi ve arkadaşları arasında yayıldığı söyleniyor. Karadeniz Sarayı.
Karadeniz'in yukarısındaki bir uçurumda yüz yetmiş dönümlük muhteşem bir saraya sahip olduğundan bahsetmiş miydim? Rusya'daki en büyük özel konut binasıdır. Putin'in sarayı olarak adlandırılan bir nokta. dört milyar dolarlık bu tekil malikane, üç helikopter pisti, N H L büyüklüğünde bir yeraltı hokey pisti, bir arboretum, bir Ortodoks kilisesi, dört milyon dolar değerinde bir sera, bu adam bitkilerini gerçekten seviyor. Bir çay evi, bir benzin istasyonu, bir personel evi, egzotik arabalarla dolu bir garaj eminim, iletişim kuleleri, kristal avizeler, kuyruklu piyano ile tamamlanmış bir müzik odası, bir spor salonu, Vegas tarzı bir kumarhane, bir amfiteyatro, bir heykel bahçesi, lüks ve oldukça pahalı İtalyan mobilyalarıyla on bir yatak odası, bir spa, on milyon dolarlık bir yüzme havuzu, bir sinema ve bir şarap mahzeni. Oh, bu benim için bile bir ağız dolusu oldu. Tek bir adam için çılgınca bir lüks olduğuna bahse girebilirsiniz ancak eminim ki etrafında kendisine eşlik edecek önemli dostları olacaktır. Putin bu büyük saraya sahip olduğunu reddetse de birkaç kez binanın keyfini çıkarırken fotoğraflanmıştır. Başkanlık konutları. Rusya devlet başkanı olarak devlete ait saraylara, dairelere ve tatil evlerine erişim hakkı var. Örneğin Putin'in resmi çalışma yeri olan Kremlin, on beşten fazla tarihi bina ve yirmi kuleden oluşan milyar dolarlık bir kale. Bir sonraki resmi başkanlık konutu zengin odaları ve kraliyet bahçeleriyle devlete ait. Sıkı korunan bir banliyö evi. Novo Ogaryovo olarak adlandırılan bu ev şehrin dışında Rublyovka adı verilen muhteşem konakların bulunduğu bir mahallede yer alıyor. Diğer başkanlık konutlarının aksine bu konut halka kapalıdır. Diğer konutları arasında Kaliningrad'daki Yantar, Moskova'da kimsenin tam yerini bilmediği bir hükümet polis departmanı, Saint Petersburg'daki Konstantin Sarayı ve Soçi'deki Bocharov Ruçay yer alıyor. Putin'in ayrıca dünya çapında yirmi farklı eve sahip olduğu söyleniyor. Bunlardan biri de Valday Gölü'ndeki iki bin üç yüz dönümlük, içinde bowling salonu, özel sinema ve başkanlık kilisesi bulunan konut. Sarayların bazılarında altın fayanslı ısıtmalı yüzme havuzları bile olduğu söyleniyor. Putin'in araba koleksiyonu. Rusya Devlet Başkanı lükse dair her şeyi seviyor ve buna arabalar, özellikle de türünün ilk örneği olan başkanlık limuzini Aurus Senat gibi Sovyet dönemi klasikleri de dahil. üç yüz bin dolarlık bomba ve kurşun geçirmez Rus Rolls-Royce modeli, Putin'in dışarıda neler olup bittiğini görebilmesi için dahili bir ekrana sahip C C T V, gelişmiş iletişim ekipmanı, arkada bir acil çıkış ve evet, araba aynı zamanda kimyasal gaz saldırılarına ve keskin nişancı ateşine karşı da dayanıklı.
Adam güvenliği konusunda kesinlikle paranoyak. Ama neden olmasın ki? En güçlü adamlar arasında olmak düşman kazanmanın kesin bir yoludur. Ve her neyse, Putin'in koleksiyonunda yer alan diğer klasikler arasında on bin dolarlık bir Zaz dokuz yüz altmış sekiz, on iki bin dolarlık bir Gaz yirmi bir bir Volga, balık tutma gezilerinde kullanılan on beş bin dolarlık bir Lada Niva dört çeyrek, bir Mercedes, bir Formula, bir yarış arabası ve lüks evlerinin garajlarında saklanan diğerleri yer alıyor. Uçaklar, helikopterler ve yatlar. Bu adam kesinlikle nasıl şık seyahat edeceğini biliyor. Başkan elli sekizden fazla uçakla ilişkilendirilmiştir. Bunlardan biri son teknoloji eğlence sistemiyle birlikte yaklaşık yirmi milyon dolara mal olan ses geçirmez on dokuz koltuklu bir Dassault Falcon'dur. Ayrıca bir Airbus A X J üç yüz on dokuz, lüks ses geçirmez salonlara sahip iki T iki yüz dört, üç yüz ve en göze çarpan olan uçan Kremlin lakaplı yetmiş milyon dolarlık İl doksan altı üç yüz P U, gelişmiş bir iletişim sistemi, bir konferans toplantı odası, on bir milyon dolarlık bir kabin ve altmış bin dolar değerinde altın bir klozetle donatılmış yüz seksen altı yolcu kapasiteli bir uçak. Ve bunun gibi beş tane daha var. Sözde on beş adet Mi sekiz helikopteri var. Araba koleksiyonundan daha geniş olanı ise yatları. Putin'in dans pistine dönüştürülebilen kırk dokuz metrelik kapalı havuzu olan bir virgül iki milyar dolarlık mega yat da dahil olmak üzere en az dört tanesine sahip olduğu iddia ediliyor. Lüks stil, her ne kadar milyarder başkan rolünü reddetse de kesinlikle o role uygun giyiniyor. Bir keresinde Patek Philippe Perpetual Calendar saatiyle görülmüştü. Yaklaşık bir milyon dolara mal olacak muhteşem bir saat. Ayrıca beş yüz bin dolarlık bir A. Lange ve Söhne Turbograf'a sahip olduğu da iddia ediliyor. Her biri en az beş bin beş yüz dolar değerinde, mükemmelliğine göre elde dikilmiş ısmarlama Brioni ve Kiton takımı elbiseler giyiyor ve Valentino marka kravatlar takıyor. Putin'in en sevdiği ayakkabı markaları arasında binlerce dolara mal olacak John Lobb ve Salvatore Ferragamo yer alıyor. Yani bununla da kalmıyor. İtalyan lüks tasarımcı Loro Piana tarafından üretilen üç bin iki yüz dolarlık ipek ve kaşmir egzersiz kıyafetleriyle egzersiz yapıyor.